Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli tarih öğretmeni Yalçın Efe. Y K S soru çözümleri çalışmasında sizlerle iki bin on sekiz iki bin yirmi bir tarihleri arasında temel yeterlilik ve alan yeterlilik sınavında çıkan tarih sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde iki bin on sekiz A Y T Türk Dili ve Edebiyatı Sosyal Bilimler bir testinde çıkan tarih sorularını çözeceğiz. Soru yirmi beş. Tarih araştırmalarında yazılı kaynakların doğruluk derecesinin ve güvenilirliğinin araştırıldığı aşama aşağıdakilerden hangisidir? Tarama, tenkit, tasnif, tahlil, terkip. Dikkat edin, yazılı kaynakların doğruluk derecesinin ve güvenilirliğinin araştırıldığı aşama sorulmuş. Tarama, tarih olayı da konuyla ilgili her türlü kaynağın bulunduğu aşamadır. Dolayısıyla cevabımız değil. Tenkit, kaynaklardan elde edilen bilgilerin doğru olup olmadığını araştırıldığı aşamadır. Yani e, cevabımız B seçeneğidir. Tasnif, bulunan kaynakların zamana, mekana, konuya göre sınıflandırıldığı aşamadır. Tahlil, kaynaklardan edilen bilgilerin yeterli olmadığının belirlendiği aşamadır. Terkip de doğru ve yeterli bilgiler ışığında olay ya da konunun yazıldığı aşamadır. Doğru cevabımız B seçeneği. Soru yirmi altı. Aşağıdakilerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletlerinde geçerli olan egemenlik sembol ve göstergelerinden biri değildir? Hutbe okutmak, siyasi anlaşmalar yapmak, para bastırmak, kurultaya başkanlık yapmak, yabancı elçileri kabul etmek. Evet, dikkat edin gençler, İslamiyet öncesi Türk devletlerindeki hükümdarlık, egemenlik sembol ve alametleri sorulmuş. İslamiyet öncesinde kurulan hükümdarlık alametleri, sembolleri İslami dönemde de kullanılmıştır. İslami dönemde bunlara ilaveler olmuştur. Taht, taç, ota, çetr, nevbet bunlar İslamiyet öncesindeki dönemde kullanılan hükümdarlık alametleridir ki İslami dönemde de kullanılmışlardır. Bunlara ilave olarak hutbe okutmak gelmiştir ki hutbe okutmak Cuma namazlarında hükümdarın isminin geçmesi ve kendisine dua edilmesidir. Yeni bir hükümdarlık sembolü ve alametidir. Cevabımız A seçeneği. Soru yirmi yedi. Hazreti Ömer dönemi yapılan fetihlerin yanı sıra devlet teşkilatı ve kurumların oluşturulmasında da önemli bir dönem olarak kabul edilmektedir. Aşağıdakilerden hangisi bu dönemde yapılan çalışmalardan biri değildir? Mahkemelerin kurulması, Beytülhikme adlı ilim merkezinin kurulması, askeri posta teşkilatının kurulması, vergilerin sistemli hale getirilmesi, ordugah şehirlerin kurulması. Evet sevgili gençler, Hulefai Raşidin ya da dört halife dönemi olarak adlandırılan dönem içerisinde Hazreti Ömer ikinci halifedir. Ve bu dönemde İslam fethi hareketleri artık Arap Yarımadası'nın dışına taştığı için İslam devletinin sınırları genişlemiştir. Devletin sınırlarının genişlemesiyle birlikte de devlet teşkilatlanmasında önemli çalışmalar yapılmış, yeni kurum ve kuruluşlar oluşturulmuştur. Baktığımızda biz bu dönemde adli teşkilatın geliştirildiğini, mahkemelerin kurulduğunu ve kadıların görevlendirildiğini görüyoruz. Dolayısıyla Hazreti Ömer döneminin gelişmesidir A seçeneğimiz.
Beytülhikme adlı ilim merkezinin kurulması. Gençler cevabımız B. Beytülhikme adlı ilim merkezi Abbasiler döneminde Bağdat'ta kurulan önemli bir e, ilim merkezidir ki hatta zengin bir kütüphanesi de vardır. Yine Hazreti Ömer döneminde askeri posta teşkilatı kurulmuş. Beytülmal denilen devlet hazinesi oluşturulmuş ve vergiler sistemli hale getirilmiştir. Vergi toplanması düzenlenmiştir. Yine fetih hareketleriyle birlikte ordugah şehirler kurulmuş ve buralara askerler yerleştirilmiştir. Doğru cevabımız B seçeneği. Soru yirmi sekiz. Karahanlı Devleti'nde devletin iki ana kısmı ayrılarak yönetilmesi uygulaması bulunmaktadır. Bu Arslan Han, Buğra Han, İlek Han ve benzeri ünvanlarla hanedana mensup hükümdarların hüküm sürmesinden de anlaşılmaktadır. Bu uygulamanın bir benzeri Karahanlardan önce aşağıdaki devletlerin hangisinde görülmüştür? Göktürkler, IŞİD'ler, Gazneliler, Selçuklar, Harzemşahlar. Karahanlardan önceki devlet burada baktığımızda Göktürklerdir gençler ki doğru cevabımız A seçeneğidir. Ki Göktürklerde de biliyorsunuz e, ülke e, ikili devlet teşkilatı idare edilmiştir. E, Bumin devletini kurduktan sonra ülkenin batı kanadını kardeşi istemi kendisi doğu kanadını idare etmiştir. IŞİD'ler, Gazneliler, Selçuklar ve Harzemşahlar zaten Karahanlarla çağdaştır. Soru yirmi dokuz. Aşağıdakilerden hangisi Osmanlı Devleti'nde idari birimlerden biri değildir? Kaza, avarız, eyalet, sancak, köy. Kaza, eyalet, sancak ve köy Osmanlı Devleti'nde idari birimlerdendir. Avarız ise ki cevabımız B seçeneğidir. Olağanüstü durumlarda alınan vergidir. Savaş gibi, deprem gibi. Hatta ilk uygulama ikinci Beyazıt döneminde başlatılmış. birinci Mahmut döneminde de sürekli hale getirilmiştir. Soru otuz. Aşağıdakilerden hangisi Fatih Sultan Mehmet döneminde gerçekleşen olaylardan biri değildir? Mısır'ın alınması, Belgrad'ın alınması, Mora'nın alınması, Girit'in fethedilmesi, Kıbrıs'ın fethedilmesi. Fatih Sultan Mehmet dönemi olaylarına bakacağız. Mısır'ın alınması bin beş yüz on yedi yılında Yavuz Sultan Selim döneminde gerçekleşmiştir. Dolayısıyla cevabımız değildir. Belgrad'ın alınması bin beş yüz yirmi bir yılında Kanuni Sultan Süleyman dönemindedir. Dolayısıyla cevabımız değildir. Mora'nın alınması bin dört yüz altmış yılında Fatih Sultan Mehmet dönemindedir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Girit bin altı yüz altmış dokuz yılında dördüncü Mehmet dönemindedir. Cevabımız değildir. Kıbrıs'ın fethi bin beş yüz yetmiş bir yılında ikinci Selim dönemindedir. Dolayısıyla cevabımız değildir. Doğru cevabımız C seçeneği. Soru otuz bir. Aşağıda Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullar karışık sırada verilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu bu okullar aşağıdakilerin hangisinde kronolojik olarak doğru sıralanmıştır? İstanbul Harp Akademisi, Selanik Şemsi Efendi Mektebi, Selanik Askeri Rüştiyesi, İstanbul Harp Okulu, Manastır Askeri İdadisi. Evet, Mustafa Kemal'in verilen okullara baktığımızda eğitimine başladığı ilk okul Selanik Şemsi Efendi Mektebi, yani bir. Daha sonra Selanik Askeri Rüştiyesi iki.
Manastır Askeri İdadisi üç, İstanbul Harp Okulu dört, Harp Okulu eğitim için İstanbul'a geliyor ve Harp Okulu bitirdikten sonra İstanbul Harp Akademisi'ne devam ediyor. Yani kurmay subay olarak İstanbul Harp Akademisi'nden mezun oluyor. Dolayısıyla baktığımızda doğru cevabımız D seçeneği iki, üç, beş, dört ve bir. Soru otuz iki. Yunan ordusu aşağıdakilerin hangisinde alınan kararlardan sonra on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İzmir'i işgal etmiştir? Paris Barış Konferansı, Brest-Litovsk Antlaşması, San Remo Konferansı, Sevr Antlaşması, Londra Konferansı. Dikkat edin, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunanların İzmir işgaline vurgu yapılmış. Paris Barış Konferansı Birinci Dünya Savaşı sonrasında Ocak bin dokuz yüz on dokuzda toplanıyor. Yenen devletlerin yenilen devletlerle barış görüşmelerini yaptığı konferanstır. Hatta bu konferansta e, bazı önemli değişiklikler yapılmış. Daha önce e, gizli anlaşmalarla İtalya vaat edilen İzmir ve çevresi Yunanistan'a verilmiştir. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneğidir. Brest-Litovsk Antlaşması biliyorsunuz Mart bin dokuz yüz on sekiz yılında Sovyet Rusya ile Osmanlı Devleti arasında yapılıyor. San Remo Konferansı Nisan bin dokuz yüz yirmi yılında Sevr Barış Antlaşması'nın taslağının yapıldığı konferanstır. Sevr Antlaşması on Ağustos bin dokuz yüz yirmi biliyorsunuz. Ağustos bin dokuz yüz yirmi. Londra Konferansı da birinci İnönü Savaşı sonrasında Şubat bin dokuz yüz yirmi bir yılında yapılıyor. Doğru cevabımız A seçeneği. Kurtuluş Savaşı sırasında ve sonrasında kurulan iyi ilişkiler sebebiyle aralarında Şevket Süreyya Aydemir, Hüsrev Tokin, Vala Nurettin'in de bulunduğu gençlerin öğrenim görmek üzere gitmelerine izin verilen ülke aşağıdakilerden hangisidir? Sovyet Rusya, İngiltere, İtalya, Fransa, A B D. Evet, özellikle Kurtuluş Savaşı sırasında e, milli mücadele sürecinde e, Ankara hükümetinin ve Sovyet Rusya'nın düşman ortak olduğu için birlikte hareket etmişlerdir. Hatta bu dönemde ilişkiler gelişmiş. Sovyet Yurda, e, Sovyet Rusya'dan e, silah, cephane, mühimmat desteği de alınmıştır. Başlayan bu ilişkiler e, savaş sonrası dönemde de devam etmiştir ve yurt dışına gönderilen öğrencilerin bir kısmı da Sovyet Rusya eğitim için gönderilmiştir. Söz konusu kişiler Sovyet Rusya eğitim amacıyla gönderilen öğrencilerdir. Doğru cevabımız A seçeneği. Soru otuz dört. Cumhuriyet'in ilk yıllarında Türkiye'nin ekonomik gelişimini araştıran Esra bir gazetede milli sanayinin temelini on yılda attık manşetini okumuştur. Bu gazete manşeti aşağıdaki ilkelerden hangisiyle açıklanabilir? Cumhuriyetçilik, halkçılık, laiklik, devletçilik, inkılapçılık. Dikkat edin, ekonomik gelişmeye vurgu yapılmış. Dolayısıyla Atatürk'ün ekonomiyle ilgili olan ilkesi Devletçilik ilkesidir. Yani doğru cevabımız D seçeneğidir ki nitekim biliyorsunuz özel teşebbüsün yetersiz kalması, ekonomik kalkınma noktasında özel sermayenin birikiminin yetersiz kalmaması nedeniyle Türkiye'nin şartlarından doğan bu özel durumdan dolayı devlet ekonomiye el atmak zorunda kalmış ve bizzat ekonomik yatırımlarda bulunmuştur. Hatta planlı ekonomik modele geçilmiş, kalkınma planları yapılmıştır ve devlet çok kısa bir süre içerisinde ekonomik anlamda kalkınmayı sağlamaya çalışmıştır. Dolayısıyla devletçi ilkesi de bu şartlarda ortaya çıkmış ve uygulama alanı bulmuş olan bir Atatürk ilkesidir. Evet sevgili gençler, hepinize başarılar diliyoruz.